Hem Milliyetçi Hareket Partisi, Partisi'nin ruh sağlığı yasa teklifini konuşacağız. Hem de son günlerde ne yazık ki sıkça haberlerini de vermek zorunda kaldığımız ki az önce de verdiğimiz cinayet, şiddet haberlerini konuşacağız. Yani aslında psikolojimizin şimdisini ve geleceğini konuşacağız. M H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Depboylu Ankara stüdyoda konuğum. Sayın Depboylu merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok teşekkürler zaman ayırdığınız için. Önce yasa teklifinin ayrıntılarını bir siyasetçiden dinleyelim, Deniz Hanım'dan dinleyelim. Daha sonra biz üzerinde konuşmaya başlayalım. Sayın e, Depboylu, bu teklif üzerinde yani biz Sayın Devlet Bahçeli grup toplantısında böyle bir teklife ihtiyaç var deyince biraz aslında daha çok gündeme geldi ama siz üzerinde yanlış bilmiyorsam eğer e, bir yıldır çalışıyorsunuz değil mi Sayın Depboylu?
Aslında çok daha uzun süredir çalışıyoruz.
Hmm. Evet.
Ee, şöyle ifade edebilirim. Milliyetçiliği ilke edinmiş bir siyasi parti olarak aziz milletimizi ilgilendiren her sorun, toplumsal sorunlar başta olmak üzere bizim çalışma alanımızda, hassasiyetimizde. Ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin başta kadın cinayetleri olmak üzere çocuk istismarları, hayvanlara yönelik şiddet ve toplumsal şiddetin artışıyla ilgili zaman zaman sosyal medyada verdiği mesajlar zannediyorum herkesin takdirindedir.
Evet.
Bütün bunları dikkate aldığımızda ruh sağlığı alanındaki disiplin eksikliği şöyle ki bir alanda sağlıklı hizmet verilebilmesi için alanın disipline edilmesi lazım. Bu konudaki disiplini sağlayacak olan konu da yasalardır. Böyle bir yasanın eksikliği bin dokuz yüz doksan bir yılından beri yapılmak istenmesi ancak maalesef meclis ayağına kadar getirilememesi dikkatimizdeydi.
Evet.
Bunu istişare ettiğimizde Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi de onayı ve talimatıyla biz yola çıktık ve başta dört derneğe çağrıda bulunduk. Türk Psikiyatri Derneği, Türk Psikologlar Derneği, Çocuk ve Genç Psikiyatristleri Derneği ve Türk P D R. İlk olarak Aralık iki bin on altı tarihinde bir toplantı yaptık ve o süreçten sonra aramıza yeni dernekleri davet ettik ki bunların hepsi meslek derneğiydi. Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği, Çocuk Gelişim Uzmanları Derneği, Özel Eğitim Uzmanları Derneği, Psikiyatri Hemşireleri Derneği ve çok önemsediğimiz RUSİHAK, Ruh Sağlığına İnsan Hakları Girişimi Derneği bir S T K olarak aramızdaydı. Bir buçuk yıl boyunca çalıştık. Bir buçuk yıl sürdü ve zannediyorum Türkiye'de ilk örneğidir. E, yasa teklifimiz, tasarımız hazırlandıktan sonra askıya çıkarılarak derneklerde tüm üyelerin görüşleri alındı. Bu açıdan zannediyorum ilk bir ilk kez yapılmış bu şekilde bir yasa teklifi.
Hı hı.
E, nihayetinde üçüncü Mart ayında iki bin on sekizde ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Ancak dönem bitti, seçime girdik. Bu sene de Grup Başkan Vekilimiz, Manisa Milletvekilimiz Sayın Erkan Akçay Beyefendi tarafından tekrar meclis gündemine getirilmek üzere başkanlığa sunuldu.
Peki bu ruh sağlığı yasasına neden ihtiyaç var? Niçin böyle bir düzenleme ihtiyaç var? Ve uzun, uzun zamandır çalışıldığını söylediniz. Diğer ülkelerde var mı buna benzer düzenlemeler?
Şu anda şöyle ifade edebiliriz ki gelişmiş ülkelerin tamamında, gelişmekte olan ülkelerin de çoğunda ruh sağlığı yasası mevcuttur. Hı hı. Ancak bizim ülkemizde yoktu. Bu da büyük bir eksikliktir. İhtiyaç vardı çünkü her şeyden önce hasta haklarının korunması, daha doğrusu hizmet alanların istismarının engellenmesi gerekiyordu. Hı hı. Şöyle bir e, baktığınız zaman bu alanla ilgili eğitim olmayan birçok kişinin sahaya istismarda bulunduğu ve nihayetinde hastaların maddi ve hastalıkları nedeniyle de istismar ettiği ortada. Alanın bu şekilde e, istismar edilmesinin, hizmet alanlarında istismar edilmesinin engellenmesi gerekiyordu. Yine ruh sağlığı hizmetlerinden ihtiyacı olan her bireyin ihtiyaç duyduğu kadar yararlanmasının önünün açılması gerekiyordu.
Evet.
Yine ruh sağlığı alanında çalışan meslek gruplarının kendi aralarındaki sınırlılıklarının da belirlenmesi ve nihayetinde ruh sağlığı hizmetlerinin daha kaliteli hale getirilmesi gerekiyor. Bu açıdan da bakmamız önemli.
Evet.
Ee, ve her şeyden önce bu yasanın en güzel tarafı, bu yasa hazırlanışı süresi boyunca hizmet verenlerle hizmet alanlar birlikte çalıştı. Yani bir uzlaşmayla ortaya çıktı. Nihayetinde nasıl bir yasa geldi ortaya? Öncelikli olarak hizmet alanların haklarını koruyan ve bebeklikten, hatta doğum öncesi dönemleri de dikkate alarak başlayıp bireyin yaşamının son bulduğu tarihe kadar sadece tedavi edici değil, önleyici, destekleyici ve iyileştirici kapsamda tüm hizmetlere en yakın şekilde ulaşabileceği, en iyi şekilde hizmet alabileceği ve de kendi kişisel gelişimiyle birlikte ihtiyaç duyduğunda iyileştirici hizmetlerden de yararlanarak ruh sağlığını koruması hedeflenmiştir.
Anladım. Peki Deniz Hanım,
Evet, ihtiyaç vardı. Son zamanlarda da, evet buyurun.
az önce az önce istismardan da bahsettiniz ya, nasıl istismarlar e, oldu ve neden ihtiyaç vardı? Orada kalmıştınız, lütfen devam edin. Aslında son günlerde yaşadığımız örnekler de fazlasıyla ihtiyacımız olduğunu gösteriyor, değil mi? Örneğin Palua e, ailesi, ne dersiniz?
Evet, şöyle ki bu alanda eğitim almamış kişilerin işte uzaktan yakından benzer bir iki eğitimden geçerek terapi yaptıklarını iddia etmeleri ve bu terapi hizmetleri de biliyorsunuz ücretleri oldukça da yüksek ve uzun süreli bunlar çalışmalardır.
Burada hizmet alan kişi hem doğru kişiden hizmet almıyor hem de maddi açıdan istismar edilmiş oluyor.
Evet.
Alan da istismar edilmiş oluyor. Çünkü bu alanın profesyonelleri tarafından hizmet verilecek duruma getirilmesi gerekiyor. Dediğim konu istismar konusu o. Evet, yine son zamanlara baktığımızda gerçekten ihtiyacımız var. Toplumsal e, sorunları incelediğimizde şiddet konusunun bizim özellikle üzüldüğümüz noktalardan biri olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Başta kadına yönelik şiddet, çocuklara yönelik şiddet, istismar, hayvanlara yönelik şiddet ve şiddetin bir başka boyutu kendine yönelik şiddet, yani intihar.
Maalesef.
E, baktığımızda oldukça üzücü bir istatistiksel tablo var önümüzde. Antidepresan kullanımlarının artışına da baktığınızda demek ki toplumun bir şekilde desteğe ihtiyacı var. Niye tahammülsüz, neden şiddet uyguluyor? Çünkü stresle başa çıkma yöntemlerini bilmiyor, öfkesini kontrol edemiyor. Bütün bunlar da birilerine veya kendisine zarar vermesine sebep oluyor.
Peki Deniz Hanım,
Toplumsal e, destek ağlarımız da zayıf.
evet, e,
O nedenle dikkat etmemiz gereken konular var.
Sayın Başkan, sizi peki uzun bir zamandır üzerinde çalıştığınız bu yasa teklifi, ruh sağlığı yasa teklifi, bu kez sizi harekete iten, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin de bu konuya dikkat çekmesine neden olan e, argüman ne oldu? Hangi olay oldu? Merak ediyorum. Yani son dönemde özellikle bu Polo ailesindeki ekranlarda haftalardır o yaşananlar mı etkili oldu? E, o reality show'lardaki e, yaşanan olaylar mı etkili oldu? Ne, ne itti M H P'yi bu noktada harekete geçirmeye? Hangi neden itti?
Aslında meclis ilk açıldığı günden sonra ilk on beş gün içerisinde biz yasa teklifimizi tekrar sunduk.
Tamam.
Bizim gündemimizde hep vardı ruh sağlığı yasası ve uzun zamandır buna ihtiyaç olduğu kanaatindeydik.
Biliyorum. Hı hı.
Ancak tabii ki üst üste yaşanan, özellikle medyanın ortaya çıkardığı, önümüze getirdiği, daha görünür kıldığı birçok şiddet olayı var.
Hı hı.
Bunların içerisinde çocuklara yönelik şiddet var. Bir baba kendi çocuğunun canına kıyabiliyor.
Evet.
Veya Ceren Damar e, olayı var ki bu bizi gerçekten çok üzdü.
Maalesef.
Bir akademisyen kardeşimizi kaybettik.
Hı hı.
Yine iki kardeşimizi az önceki haberlerde geçtiği gibi Ukrayna'da maalesef e, cinayetini hepimiz gördük.
Konuşacağız. Maalesef, evet.
E, bütün bunları arka arkaya eklediğinizde, bir üçüncü sayfa haberlerini bile açtığınızda tablo içinizi karartıyor, yüreğinizi acıtıyor. E, bir an önce harekete geçilmeli ki ihtiyacı olan herkes gereken desteği alsın. Eğer ruh sağlığı problemi varsa bu hizmetlere kolayca ulaşsın ve devlet tarafından desteklensin, özel sigorta kurumları tarafından desteklensin. E, nihayetinde de gereken desteği veya iyileştirmeyle ilgili tedaviyi alabilir ve sonuçta Toplumun ruh sağlığı tekrar güvence altına alınsın, koruma altına alınsın diye düşünüyoruz.
Anladım. Şimdi e, sevgili Deniz Zeyrek bu teklifin genel gerekçelerine yansıyan bazı kritik e, tespitleri e, aktarıyor. Orada gerçekten ilginç noktalar var. Onlar tabii ki e, sizin hazırladığınız teklifin gerekçelerinde var. Örneğin e, tanı konabilecek durumdaki ruhsal sorun yaşayan vatandaşların oranı yüzde on yedi nokta iki. Çok yüksek bir oran değil mi? Gerçi bunu birazdan değerli psikiyatristler bizi dikkatle dinliyorlar. Onların görüşlerini de merak ediyorum ama çok yüksek bir oran değil mi Deniz Hanım?
Evet, bunlar e, tabii ki biz bunları kendi düşüncemize göre yazmadık.
Biliyorum.
Mevcut yapılmış araştırmaların istatistiksel sonuçlarını alarak kullandık.
Hı hı.
Ki bunlar da ciddi kurumlar tarafından yapılmış. Bu gerçekten üzücü. Yine başka bir veri var ki ruh sağlığı hizmeti almak isteyen e, bireylerin ancak yüzde on dördü bu hizmete ulaşabiliyor. Bu da çok ciddi bir rakam. Demek ki geri kalan kısmı bir şekilde sorunu ya kendi çözmeye çalışıyor ya da çözemiyor. Farklı gördüğümüz üzücü olaylara sebep olabiliyor. Gerçekten istatistiksel veriler bizi endişelendiriyor ve bunun önüne geçmek için de en güzeli düzgün bir yasayla hem verilecek hizmetin niteliğini arttırmak, hem hizmet alanları korumak, hem de hizmet verenleri korumak, hı hı.
Evet.
alanın disiplinini en uygun şekilde sağlamak.
Peki örneğin e, yine bu e, teklifin gerekçesinde son beş yılda antidepresan kullanımı yüzde elli altı artıyor e, ve on iki milyon yüz elli sekiz bin kutuya çıkmış. Bu da çok çarpıcı. Canan Karatay hocam sürekli söylüyordu antidepresanı peynir ekmek gibi, birazdan psikiyatristlere sorarız ama veriyorlar. Dolayısıyla orada da aslında çok da büyük tedavi etmiyor eleştirisi yapılıyordu biliyorsunuz. Bu da korkunç bir rakam değil mi Deniz Hanım? on iki milyon yüz elli sekiz bin kutu.
Evet, e, sadece değerli hocalarımız da var. E, kendilerini de saygıyla selamlıyorum. Kendileri de ifade edecektir. Ruhsal problemlerin çözülmesi ya da ruhsal zorlanmaların da e, bunu dikkate almak lazım. Herkes hasta değil.
Evet, tabii.
Yaşamının değişik dönemlerinde ruhsal olarak zorlanabilirler. Direkt antidepresana yönelmesi sorunun çözümü değil. Bunun psikoterapötik yöntemlerle müdahale kısmına da değinilmesi gerekiyor ve ona da fırsat verilmesi gerekiyor. Alabileceği belli seanslı terapi hizmetiyle belki antidepresan kullanmadan kendi sorunlarını çözebilecek yeterliğe de gelebilecektir ki depresyon başta belirlendiğinde bunun çözümü tabii ki psikiyatrist hocalarımız var. Onlar bunu çok daha iyi anlatırlar. Çok daha kolay olabilir. Yasamızda biz sadece terapi ve terapistlik kavramını tanımlayamadık. Çünkü bu konuyla ilgili ülkemizde bazı eksiklikler var. Akreditasyon sorunları var. Bunun için aslında bizim ruh sağlığı yasası ekibimiz hala devam ediyor. Ve çok güzel bir gelişme, bizi de çok mutlu eden bir kararımız. Yakın zamanda toplandık. Bunu diğer bu alanda çalışan bazı derneklerimiz var. Değişik ekolleri savunan psikanaliz, bilişsel davranışçı veya psikodrama gibi sayabileceğimiz birçok evet. aile danışmanları, aile ve evlilik terapileri gibi.
Bütün alanı içine alacak, dernekleri alacak ruh sağlığı platformunu dönüştürerek bu eksik kalan kısımları da ruh sağlığı yasamız inşallah en kısa zamanda komisyona gelir, tamamlayıp sunmayı düşünüyoruz.
Peki. Hocam siz nasıl buldunuz?
Ee, gerçekten çok ge- e, gerekliydi ruh sağlığı yasasının e, olması. Çünkü e, bakın e, diyelim ki bir hastanız var ve bu hasta e, gerçekten aileyi çok e, tehdit ediyor, yaşamınızı çok zorlaştırıyor, hı hı. sizi öldürmekle tehdit ediyor ya da şiddete başvuruyor. Ne yapacağınızla ilgili şu anda tamamen flu bir alandaydık. Yani siz hastanızla ilgili bir doktora gitseniz ve deseniz ki benim böyle böyle tehdit ediyor, beni dövüyor, çocukları dövüyor, işte ne olur buna bir yardım edin. Doktorun yapabileceği hiçbir şey yoktu. Savcılığa başvurmak zorundaydınız. Halbuki şimdi ruh sağlığı yasası eğer gelirse doktor gelip o hastayı görüp muayene edip gözetim altına alma kararı verebilir. Gözetim altına alınıp hasta ve aile kurtarıldı, bir şekilde korunmaya alındıktan sonra, çünkü şiddete başvuran kişiyi de korumak lazım. Hı hı. Şiddete başvurulan kişileri de korumak lazım. Ondan sonra sulh hakimliği devreye girecek ve ondan sonra yirmi dört saat içinde e, bunun gerekli olup olmadığı ile ilgili görüş bildirilecek ve benzeri bir takım şeyler.
Yani psikiyatristlerin elini kolaylaştıracak.
Yani siz aynen ve şu ana kadar tamamen o kadar boş bir alandı ki bu.
Peki şu ana kadar nasıl yapılıyordu?
İnsanlar tamamen çaresizdiler. Kendi kendilerine gidiyorlardı, polise başvuruyorlardı. Gelip polisler alıp götürüyorlardı hastayı. Hasta ve ailesi arasında çok ciddi çatışmalar ortaya çıkıyordu. Siz düşünebiliyor musunuz? Birisi hasta ve onu bir şekilde gözetim altına almak, iyileştirmek için kendi zihinsel yeterliliği yok. Çünkü hasta olduğunu kabul etmiyor. O zaman polise başvuruyorsunuz suçluymuş gibi. Hı. Aile için de çok sıkıntı verici bir olaydı bu ve gerçekten bunun altından kalkamıyordu birçok insan ve böylece e, şu anda doktora gidecekler, aile hekimine ya da e, psikiyatriye ya da ruh sağlığı merkezlerine ya da toplum ruh sağlığı merkezlerine ve gerçekten bu hastayı gözetim altına almak artık mümkün olacak.
Bu kez ne olacak? Bu teklifle. Hı hı. Peki olacak. Bu teklifte eksiklikler görüyor musunuz siz? Var mı? Ya da tamamen bir ha- hakim misiniz teklife, baktınız mı?
E, şöyle e, ş- yani üstünde çalışılıyor.
Çalışılıyor üzerinde.
Bazı mesleki tanımlamalarda bir takım netlikler yok. Onların yapılması lazım.
Deniz Hanım da söyledi onu. Örneğin yani terapi ve terapistlik kavramını tam netleştiremedik, çalışıyoruz dedi.
Evet, aynı zamanda işte psikoloji, klinik psikoloji ve benzeri bir takım kavramlarla ilgili de bazı bence eksiklikler var veya onların da ele alınması lazım. Ama onun dışında gerçekten çok flu bir alandaydık biz. Yani her önüne gelen bir danışmanlık merkezi kurabilir. Hiçbir şekilde bir yetki, belki iki tane kursa gider, üç hafta kurs alır. Danışmanlık merkezi diye bir yer açar ve gelip size rahatça her türlü akıl fikri verebilir. Bununla ilgili hiçbir düzenleme yoktu. Gerçekten o anlamda bence epeyce e, o flu alanı netleştirecek bir şey diye düşünüyorum.
Deniz Hanım ne dersiniz bu üç başlığa?
Buradaki boş <laughs> teklifteki üç boşluk.
Aslında az önce saydığım konulardan biriydi aile danışmanlığı. Aile danışmanlığını tanımlayamamamızın en büyük sebebi, ilk başta almamızın maalesef bu eğitimlerin sertifika programlarının ehil kişiler tarafından verilmemesi ve e, bu hizmeti veremeyecek nitelikteki kişilere de verilmiş olmasıydı.
Hı hı. Anladım.
Hatta eğitimlerin içeriği de çok kötüydü. O konuda biz biraz takıldık. Aile danışmanlığını nasıl tanımlamamız gerekir diye.
Hı hı.
Ve e, açıkçası klinik psikoloji, aile danışmanlığı, meslek ünvanları, terapi ve terapistlik kavramı ile ilgili YÖK'te bir çalıştay talep ettik. YÖK Başkanımız sağ olsun kendisi bizi e, kabul etti ve bizim isteğimizi de yerine getirdi.
Hı hı.
Minik bir çalıştay yaptık. E, sorun bu konuda aile danışmanlığı ile aile ve evlilik terapilerini ayırmamız gerektiği noktasında bizim bir fikrimiz var. Çünkü ikisi birbirinden farklı. Aile danışmanlığını bugüne kadar almış olan kişilerin sertifikalarını yok sayamayız ama terapileri de onlara veremeyiz. E, bu durumda tabii ki bir sorun daha karşımıza çıkıyor. Aile ve evlilik terapileriyle ilgili akreditasyonu yapılmış eğitim programları yok. E, terapide de aynı şey oldu, terapistlikte de aynı şey oldu. Mesela yüksek lisans desek yüksek lisans programı yok. Avrupa'ya akreditasyonu desek kaç tane sertifika programı veya kurs programı bunu veriyor? Orada da sorun var. Bunların oturup tekrar çalışılması gerekiyor ama biz yasa komisyona geldiğinde bütün bu çalışmaları tamamlayarak oraya getirmek niyetindeyiz.
Hı hı.
Bir şekilde bunların tanımlanması gerekiyor.
Anladım.
Bağımlılık rehabilitasyonu ile ilgili de aynı şekilde bazı şeyleri buraya koyamamış olmamız, ben bunların hepsini not aldım yalnız Sayın Hocam. Bunların hepsini dikkate alacağız ve ilk toplantımızda dile getireceğiz.
Gördüm gördüm. Evet. Peki.
Bağımlılık terapisi de aynı şekilde akreditasyonu yok, bir programı yok. Ama bunlarla ilgili de e, derneklerimizle, siyasi partimiz olarak bir araya geldiğimizde üzerinde çalışıp yeni önergelerle teklifleri sunabileceğimizi de ifade etmek istiyorum.
Deniz Hanım, son olarak bu e, ruh sağlığı yasa teklifiyle ilgili olarak bütün partiler hemfikir misiniz?
Şu anda diğer siyasi partilerle bir görüşme olmadı. Bunu zaten gerçekleşirse Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de onayıyla Grup Başkan Vekilimiz gerçekleştirir. Komisyonlarda çalışan arkadaşlarımız da belli. Şu anda böyle bir iletişim kurulmadı ama sizin haberinizde gördüğüm kadarıyla herkes bu sorunun farkında. Herkes bu konuyla ilgili bir şeyler yapılması gerektiği hemfikrini taşıyor. E, bu da güzel bir şey. E, yine Milliyetçi Hareket Partisi olarak birleştirici, <laughs> bütünleştirici rolümüzü zannediyorum.
Evet.
E, siyasette de gösterdiği bir konu üzerinde bir uzlaşı var gibi görünüyor. İnşallah en kısa zamanda komisyonlara gelir ve de ruh sağlığı yasasına kavuşmuş, e, gelişmiş ülkeler içerisinde yerimizi alırız.
En azından ruh sağlığımız üzerinde bir araya gelelim de onu bir halledersek diğer konuları da hallederiz diye düşünüyorum. Deniz Hanım, çok teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Deniz Depboylu, M H P Genel Başkan Yardımcısı konuğumdu.
Teşekkür ediyorum.
M H P'nin üzerinde çalıştığı ruh sağlığı yasa teklifini konuştuk.